Merhabalar, ben Spiritüel Koç Figen Sırma Coşkun. Evrende birçok yasa var. Sadece çekim yasası yok. Öyleyse diğer yasalar nedir? İnceleyelim. Sabır ve mükafat yasası. Eğer biz gerçekten huzurlu, keyifli olmak istiyorsak yapmamız gerekenleri yapıp bekleyelim ve gerçekten ödülünün tam zamanında geleceğine güvenelim. Önem ve ilham yasası. İlhamla, aşkla yapılan her şey muhteşem sonuçlar getirir ve size daha fazlasını ilham verir. Bırakın hayatınızdaki değişimleri fark edin. Bu yasaların değerini hissedin. Paylaşım yasası. Hayatınızda bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsanız artık bu doğruyu savunmanız gerekir. İşte burada iddia ettiğimiz şeyi pratiğe dökeriz. Sizin için doğru eylemleri plana dökmek bazen vazgeçmemizi veya bir şeylerden fedakarlık etmemizi gerektirebilir. Bu yüzden paylaşım yasası önemli yasalardan bir tanesidir. Sorumluluk yasası. Yaşamınızda ters giden birçok olaylar olabilir. Bunun sebebi sizinle bağlantılıdır. Biz çevremizin aynasıyız. Çevremizde bizim aynamız. Bu konuda benim sorumluluğum nedir sorusunu artık sormaya başlayabilirsiniz. Böylelikle yaşamınızın artık sorumluluğunu almış olursunuz. Tevazu yasası. Hayatımızda reddettiğimiz her şey hayatımızda kalmak için direnç gösterir. Her şeyi kabul etmeniz gerekiyor. Eğer biz karşımızdaki insanı yargılarsak, kendimizin varoluş seviyesine odaklanamıyoruz demektir. Bu yüzden tevazu yasasını uygulayın. Değişim yasası. Siz hayatınızda öğrenmeniz gereken dersleri öğrenene kadar her şeyi tekrar yaşarsınız. Ve değişmeye hazır olduğunuzda o an değişim gelir.
Gelişim yasası. Gerçekten sahip olduğumuz ve kontrol edebileceğimiz tek şey kendimiziz. Kim olduğumuzu yüreğimizden yaşamamız gerekiyor. Hayatta her şey değişebilir. Önemli olan senin değişmen. Ulu yasa, yani neden sonuç kanunu da olarak söyleyebiliriz. Evrene ne gönderirsek onu geri alırız. Sevgi verirseniz sevgi, huzur verirseniz huzur, mutluluk verirseniz mutluluk alırsınız. Bağlantı yasası. Evren bir ve bütün. Küçük ve önemsiz olan her şey birbirine bağlantılı. Evrende her şey birbiriyle bağlantılıdır. Geçmiş, şimdi, gelecek hepsi bir aradadır. Odak yasası. Hayatımıza neye odaklanırsak onu çoğaltırız. Hayatımızdaki değerleri yüreğimizde büyütmek bizimle ilgilidir. Negatif düşünceleri artık hayatınızdan çıkarın. Odak yasasını iyi kavrayın. Yaratılış yasası. Kendin ol. Hayatında ne istiyorsan kendin olursan eğer başarırsın. Bizim içimizde dışımızda evrenle bir. Aslında en büyük yasalardan bir tanesi. Şimdi anda olma yasası. Eskiyi bırakın. Eski alışkanlıklar, eski arkadaşlar, eski ilişkiler, eskiden yaşadığınız her ne varsa bırakın, anda olun. Kendinize güvenin. Hiç beklentinize değil, sonuçlara odaklanın. Sabırlı olun. Uygulamaları yalnız kendiniz için değil, tüm evren için yapmış olduğunuzu unutmayın. Sizleri koşulsuz şartsız seviyorum. Katkı olması dileğiyle, inanç ve sevgiyle. Hoşça kalın.